Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Konumuz paralel kenardı biliyorsunuz. Paralel kenarla ilgili yirmi iki tane soru hazırladım sizlere. Yanlış hatırlamıyorsam hepsi uzunlukla ilgili ve hemen dersimize başlayalım. Sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk sorumuzda başlıyoruz. Zaten kuralları diğer derslerde ben sizlere göstermiştim. Evet, e, şu üçgende A B D üçgeninde burası hatırlarsanız ağırlık merkezi olurdu. dört ise ikidir, altı ise altıdır. A C ne olacaktır? altı altı daha on iki olacaktır. Köşegenler birbirlerini ortalıyordu. İkinci sorumuza hemen bakalım. dokuz ise dokuz, yine bire iki oran vardı. dokuz ise burası dokuz olacaktır. K'ya iki K, üç K, üç K dokuz ise iki K'da kaçtır? Yani x'imiz kaç olacaktır? altı olacaktır. Üçüncü soru güzel bir soru arkadaşlar. Dikkat ederseniz oranlar eşit olarak verilmemiş. iki K'ya üç K. Burası beş K ise burası da beş K'dır. Paralel kenarda karşılıklı kenarların birbirine eşitti. Evet, ikiye beş ise bakın kelebek benzerliği. O zaman burası iki A ise buranın tamamı da beş A olacak. Buraya ne kalır? beş A eksi üç kalır. Köşegenler birbirlerini ortalar. Burayla buranın uzunlukları birbirine eşittir. iki A artı üç eşittir beş A eksi üçten üç A eşittir altı A ne geldi? iki geldi. Benden ne istiyor? A C'yi istiyor. iki verirseniz şurası yedi, burası da yedi. Bu sorunun cevabı on dörttür. Evet. Bir diğerine geçelim. Dördüncü soru. Burası on sa buranın tamamı da ondur. Paralel kenar soruları. Açıortay açıortay burası nedir? Diktir. Z kuralından buradan muhteşem üçlü gelir. on sa beş, beş, X de ne olacaktır arkadaşlar? beş olacaktır ve böylelikle ilk dört soruyu çözmüş olduk ve hemen devam ediyoruz. Evet. Şimdi bir diğer dört tane sorumu sizlerle beraber çözeceğiz ve hemen başlayalım. Evet. Herhangi bir köşeye değecek şekilde bir doğru çizdiğimiz zaman sizler de çok iyi biliyorsunuz ki dört ile x'in toplamı altı ise X de ne olacaktır? iki olacaktır. Bu kuralı biz sizlere vermiştik. Bu soruya bakalım. Kuralım vardı aslında. X neydi? on iki eksi dört, yani X ne olacaktır? sekiz olacaktır. Bunu isterseniz ben size zaten ispatını da anlatmıştım. Buralar dik, buralar dik. Uzatırsam muhteşem üçlüleri görecektiniz. dört ise iki, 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 dört ise burası da dört, paralel kenar iki, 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 on iki nedir? X artı dört ise dördü bu tarafa attığınız zaman da X'i çok rahat sekiz olarak bulursunuz. Açı ortay, açı ortay aralarındaki açı diktir. altı, sekiz, on üçgeni. Burası zaten on. Onun dışında benden x'i istiyor. Evet. Muhteşem üçlüyü görmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Burası beş, beş, beş. Bu zaten buraya paralelmiş. O zaman x ne olacaktır? beş artı yedi yani on iki olacaktır arkadaşlar. Diğerine bakalım. beş K ise burası beş K. Kelebek benzerliği ikinin beşe oranı. Şuraya hemen çözeyim sizler için. ikinin beşe oranı x'in on beşe oranıdır. üç katı üç katı x'imiz de ne olacaktır? altıdır arkadaşlar. Ve hemen bir diğer sayfama geçiyorum. Evet. Yine genelde benzerlik kullanıyorum farkındaysanız. Geçen videoda da söyledim ben sizlere. E, paralel kenarın çoğu sorularını yapabilmek için üçgen konusuna hakim olmanız lazım. Benzerliğe hakim olmanız lazım. Bunu tabii diğer konularda da söyledik. Burada e, çok daha önemli olduğunu sizler de görüyorsunuz. on iki ise on iki. Burası nedir? ikidir arkadaşlar. Z kuralından boşuna vermemiş şurayı. Açı ortayı. Alfa alfa Z kuralından burası da alfa. on ise ondur. Bakın bu buna paralelse kelebeği görüyorsunuz. ikinin ona oranı kaçın ona oranı? Yine x ne olacaktır? iki olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir bakın isterseniz ve hemen onuncu soruma bakıyorum. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Evet. Burası A, burası A, burası B, burası B. iki A ise burası da iki A'dır. Bakın burası A ise şuna paralel çizerseniz, şöyle çizerseniz bu çizdiğim paralel Şu diğer iki e, kenara da paraleldir. Orta taban olur. A bölü iki olur. A, A iki A'ydı. iki A'nın A bölü ikiye oranı X'in ikiye oranıdır. Buradan dört A bölü A eşittir X bölü ikiden A'lar gider. X'i kaç bulursunuz? sekiz bulursunuz. Burada nasıl yaparız? Şurada bir yamuk var. Zaten büyük dörtgen paralel kenar. A, A, iki A, B, B, iki B. Şuradan paralel çizersem orta taban olur. Bu yamuğun orta tabanı olur. Geçen videoda da sizlere anlatmıştım. Burası da üç B bölü iki olur. İkisinin toplamının yarısıydı. Bunlar da zaten birbirine eşitti. Bakın kelebeği gördünüz mü? B'nin B'nin üç B bölü ikiye oranı X'in on ikiye oranıdır. Ters çevirip çarparsanız iki B bölü üç B eşittir X bölü on iki. B'ler gider. dört katı dört katı X de ne olacaktır? sekiz olacaktır arkadaşlar. Ve hemen bir diğerine geçiyorum. Yine benzer bir sorumuz var. Burası A, A, B, B. Burası da iki B. Şurayı çizersek evet soruyu bitiririz. Burası da ne olur? B bölü B ise burası da ne olur? B bölü iki olur. Evet, B bölü iki, iki B, birin dörde oranı gibi düşünebilirsiniz. İki katını alırsanız. Kelebeği gördünüz. Burası, buraya C diyelim. C ise burası da dört C'dir. Bakın eşit eşitse burası beş C ise burası da beş C'dir. A F ne oldu? A F on C oldu. A K ne oldu? dört C oldu. Bu sorumuzun cevabı da ne olacaktır? beş bölü iki olacaktır arkadaşlar. Umarım anlatabilmişizdir. Ve hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bir dörtlü daha bizleri bekliyor. Şöyle ilk sorumuza hemen bakalım. İsterseniz şöyle bir göz gezdirebilirsiniz ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Buranın dik olduğunu biliyorsunuz. Bu soru güzel bir soru. on üç, on altı, dört, x dik ve dik paralel kenar zaten. Şuna paralel çiziyorum şuradan. Evet. Zaten bu aynı zamanda buna da paraleldir. Muhteşem üçlüyü görüyorsunuzdur. sekiz, sekiz, sekiz. Burası on üç ise burası beştir.
Onun dışında burasını x vermiş. Evet, bu buna paralelse burası da sekizdir. on altı ise tamamı on altı. Buraya dört kaldı. Burası da ne olur? üç olur. Aynen biz zaten sorumuzun cevabını bulduk. üçtür arkadaşlar. Paralel çizdim. Muhteşem üçlü. on altı ise on altı, eşit eşitse eşit eşit, sekiz ise buraya da dört kaldı. üç, dört, beş üçgeninden soruyu bitirmiş olduk arkadaşlar. Ve hemen on dördüncü sorumuza bakalım. Buranın dik olduğunu biliyorum. Bunlar birbirlerine paralelmiş zaten. İşim daha kolay. Muhteşem üçlüyü göreceksin. on ise beş, beş. Burası altı ise burası da altıdır. Dolayısıyla x de ne olacaktır? bir olur arkadaşlar. Ve hemen bir diğerine geçelim. yirmi beş ise şurası da yirmi beştir. Buranın dik olduğunu biliyorum. Kaç? yirmi, yirmi beş. Burası on beştir. X ise burası da x'tir. Açı ortaydan kollara indirdiğiniz dikmeler eşittir. Şurada bir öklit yaparsanız on beş çarpı yirmi eşittir yirmi beş çarpı x'ten beşe böl beş, dört, burası da üç, x on iki geldi ve sorumuzu cevaplamış olduk. Cevap da on ikidir. X kaçtır? Buralar açı ortay dört köşede. Buraların dik olduğunu, buraların, buraların, buraların hepsinin dik olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Bu sorunun aslında kısa yolunu ben sizlere vermiş olmam, e, lazım. Direkt on ikiden dokuz çık-, çıkarsa, on ikiden dokuz çıkarsa üç geliyor. Bunun tabii ki ispatı var arkadaşlar. dokuz ise burası dokuz, burası on ikidir. Buna benzer bir soru çözdüm diye hatırlıyorum ben. Ee, onun dışında şöyle, heh, şöyle yaparız arkadaşlar. Şöyle uzatırsanız paralel olacak şekilde, e, burası on iki ise burası altı, altı, burası altı eksi x, burası altı, dokuz ise burası üç. Aynı şekilde, aynı şekilde burası yine on iki idi. altı, altı. Burada da bir muhteşem üçlü var. Yine x'i üç bulursunuz. Evet, bu şekilde anlatmış olalım ve bir diğer sorumuza geçelim. Hemen şunu yapalım arkadaşlar. Bunun burada altı x beş demiş. X'i soruyor. Paralel kenar zaten. X'in kuralı olabilir ama şurada kelebek yapacağım. X'in altıya oranı. Burası X K ise burası altı K'dır. Burası altı K olacağı için altı K eksi X K'dır. Hemen temel benzerlik yapıyorum. beşin on bir artı X'e oranı K parantezinde altı eksi x'in altı K'ya oranıdır. Bunlar gider. İçler dışlar çarpımı yaparsanız on bir artı x ile altı eksi x'in çarpımı otuzmuş. Buradan direkt x'e dört verirseniz on beş çarpı ikiden yani otuz geleceğini görürsünüz. Dolayısıyla x'im nedir arkadaşlar? dörttür. Ve hemen yanındaki soruya bakalım. Ee, bunun özelliğini vermiştim. Çok da ayrıntıya girmeye gerek yok. Aynı köşeden karşılıklı kenarların orta noktalarına doğrular çizdiğiniz zaman burası x ise burası da x, burası da x'tir. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi A D B üçgeninde F E orta tabanda dört ise sekizdir. üç x eşittir sekiz ise x de sekiz bölü üçtür. Ve hemen on dokuzuncu sorumuza bakalım. Kelebeği göreceksiniz. üçe beş ise burası üç K ise burası beş K'dır. beş K ise burası beş K olacağı için burası da iki K'dır. Yine kelebeği görmeniz lazım. Bakın ikinin üçe oranı x'in altıya oranıdır. Hemen şuraya çözelim. ikinin üçe oranı x'in altıya oranı iki katı iki katı ve x nedir? dörttür. Ve hemen bir diğerine bakalım. Eşit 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 eşitse dolayısıyla F ile E'yi birleştirirseniz birbirlerine paralel olurlar. Dolayısıyla şurada da bir paralel kenar var. Burada da bir paralel kenar var. Büyük de bir paralel kenar. altı ise burası da altıdır. X ise burası da x'tir. Dolayısıyla burada oluşan şu kısım da paralel kenardır. Ee, bunun zaten çok rahat benzerlikten de görebilirsiniz. Bu buna paralel, bu buna paralel. Bu buna eşitse x, x. Bu da bir paralel kenardır. Dolayısıyla x ise nedir arkadaşlar? Yine altıdır cevabımız. Dikkat ederseniz hep kelebek benzerliği, temel benzerlik, bu tarz şeyler yapıyorum ve belli başlı kuralları bildiğiniz zaman e, paralel kenarla ilgili soruları çok kısa sürede yapabilirsiniz. Umarım bunu çok rahat görebilmişsinizdir. Ve hemen son iki soruma bakacağım. iki bin on iki L Y S sorusunu buraya koymuşuz. Şöyle bakabilirsiniz. Ve hemen bu soruya bakalım. A C onmuş. A C on ise köşegen beş beş ortalardı. B D sekiz ise dört dörttü. X'i soruyor. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şu üçgende kenar ortay teoremiyle çok rahat çözülebilir. iki V A kare eşittir B kare artı C kare eksi A kare bölü iki ile benim formülüm.
beşin karesi iki çarpı beşin karesi eşittir otuz altı artı x kare eksi sekizin karesinin yarısı elli eşittir otuz altı artı x kare eksi otuz iki dört. dördü bu tarafa atarsanız x kare eşittir kırk altı, x eşittir kök kırk altı gelir arkadaşlar. Evet, şimdi ise son sorumu çözeceğim sizler için. Bu da iki bin on iki L Y S sorusu. Sizlere o soruyu çözüp bu videomu da bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Bu da aslında basit bir soruymuş. beş ise bakın A B C'de paralel kenarsa burası beş ise burası da beştir. Kaç? üç, beş. Burası dörttür. Bir köşesinden teğet geçen doğruya köşelerden indirilen dikmelerin toplamı neye eşittir? A noktasının D'ye olan uzaklığına eşittir. İşte buna eşittir. yedi ile dördün toplamı olan bu x'i soruyor. Bu sorunun cevabı da on birdir. Ve böylelikle bu videomun da sonuna geldik. yirmi iki tane soru çözdüm sizler için uzunlukla ilgili. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.